Oğlum çekin lan sağa. Çekin lan.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan? Lan lan lan!
Lan ananı...
Ne oldu lan?
Lan oğlum ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ananın oluyor. Lan in lan in lan.
Oğlum ne oldu lan? Ya siktir git şimdi ya. Lan akşam akşam size mi uğraşacağız?
Lan tamam tamam lan oğlum.
Siktir git lan. Lan! Amına kodumun oğlu.
Oğlum lan lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün G T A beş gerçek hayattayız ve mükemmel bir şekilde eğlenmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar geçen hafta bölüm gelmedi. Hakkınızı helal edin. Lütfen videoyu da beğenin. Kanala abone olun ki biz de video atmaktan zevk alalım. Ekip arkadaşlarımız toplandık. Hepsi birbirinden değerli insanlar. Onlara şöyle bir videonun başındayken bir ufaktan bir hoş geldiniz demek istiyorum. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün mükemmel bir G T A beş gerçek hayat videosu sizlerle. Ufaktan videomuza başlıyoruz. Çayınızı kahvenizi kolunuza aldıysanız ve videoyu şöyle bir ufak beğendiyseniz videomuza başlayabiliriz diyorum. Hadi bakalım, let's go. Ya bu çocuk da bana saçma sapan araba dinamikleri atıyor ya.
Geçen ama bunun evde kardeş yatıyorum, karnım da ağrıdı. Bir salmışım ama evi bir gör ama var ya.
He.
Ya
Üf.
İki saat camı açtık.
pislik herif ya. Az ne, ne sesli konuştun ya.
İki saat camı açtık.
Bana bak. Kalkın oğlum eve gidelim lan sigaranı içtiysen.
Heh, ne var lan?
Bir de kocaman gitmiş Burger King'ten en büyük boy kolayı almış.
İyi.
Furkan bana bak, şuraları bir toparla lan, hep sigara izmariti. Eren şu.
Oğlum hepsi bak içip içip koyuyor zaten.
Tamam. Geliyorum.
Ya hallet şunları. Nerede o Furkan?
Allah.
Oğlum içmeyin lan.
Bitti mi o araba?
Bitti bitti, son lastikleri parlattım ya.
Arabayı temizliyor en son ya.
Tamam iyi iyi. Buraları toparla. Ufaktan dağılalım. Şş, Ömer.
Hı.
Bana bak.
Efendim kanka.
Kanka Furkan senin eve doğru oturuyor. İstiyorsan siz ikiniz beraber gidin. Ben de Eren'de kalacağım bugün.
Fark etmez, atarım onu.
Şerefsiz ev, evimi osturdu dün.
He.
Onu söylüyordu değil mi? Ben de şimdi bugün bugün bunu bunun evine şimdi girip salonun ortasında <laughs> sıçmazsam beklesin şerefsiz.
He, dün öyle bir saldım ki var ya.
Ne yapıyor? Kel kafasını şimdi, tövbe estağfurullah.
Buraya biri vurdu mu lan?
Ya Ömer vurdu.
Er
Farın,
Ömer vurdu.
Ya
farın,
Geçen dedim.
oğlum.
Bak geçen dedim.
Ya o.
farın dibine.
Ya abi geçen uyardım. Bir şey mi oldu? Yok malına mı vurduk? Zarar verdik. Bak burası vuruk. Hay.
Değil kanka değil ya.
Yo pa- tampon plastik Allah'tan da şey, hallederiz onu neyse aman öyle geçer.
Ya bırak bu işleri. Beyler.
Ya kendisi vuruyor, bizim üstümüze atıyor.
Aha geldi geldi.
Şimdi
Bela geldi. Bak.
kim Ekin mi?
Ekin Ekin
Ben
Ee,
geldi. Arabayı da yapmış.
bugünlük çıkış sağlayayım mı?
Ne? Çıkış sağlamak mı?
Abi aynen öyle. İz izin ver.
Patron gitmeden işten mi gidiyordu lan? Kalıyorsun burada. <laughs> Allah Allah.
sağlıyorum.
Çıkış çıkış yapıyorum.
Erken çıkarsan maaşından yirmi lira keserim.
Furkan Bey çıkış yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Furkan Bey görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çırağa bak arkadaşlar. Çırağa Allah Allah.
Allah yarabbim.
Çırak sen çıraklığını bil lan.
Çırağan Sarayı.
Allah Allah. Oo Ekin'im hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Hoş geldin reis.
Maşallah neşeniz yerinizde.
Aleykümselam.
Abi ne olsun, akşama kadar çalıştık. Psikolojimiz bozuldu. Tabii bakıyoruz böyle e, bizim motorcu dükkanımız olmadığı için, araba motor mekanik bakım dükkanımız olmadığı için, çok zengin olamadığımız için bizim psikolojimiz bozuldu.
Böyle kıyafetler giyemiyoruz.
Beyefendi giyemiyoruz. Yani bak.
Estağfurullah ya, biz de değiliz. Senden üç kuruş, beş kuruş fazla kazanıyorum.
Lan Serdar piç gel buraya.
Lan ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor?
Ya salak.
Ne oluyor?
<chuckles>
Yine bir ortamda bir sıkıntı var. Ekin'im araba hazır.
Efendim?
Oğlum kimin arabası bu? Baya güzelmiş.
Tamam.
Ben de bir tane düşünüyorum. Dönüşü mü E doksan iki M üç mü bu?
Ya bu benim Aynen dönüşüm bu.
Ne? E, aga neyi vardı? Niye geldi sana?
Neyi vardı? Bu araba piston kırdı.
Piston kırdı.
Buna baştan motor yaptık.
Aa.
Yüklüyorlar yüklüyorlar sonra kırıyor tabii.
He.
Şş, bana baksana.
Araba efsane.
Efendim?
Kaç istiyorlar buna? Yapıp satan çocuklar mı bunlar? Yoksa binecekler mi?
Vallahi hiç sormadım. Bu araba bayağıdır onunla bir iki buçuk üç sene oluyor herhâlde.
Ya kanka bak şimdi arabada eksikler çok ama sen yapmışsın da lastikler içeride, ne bu? Toyota Corolla mı bu? Lastikleri şöyle bir dışarı atacaksın, araba bir kaslı duracak ya.
Ayıp ediyorsun ha bak. Ayıp ediyorsun.
Ya Toyota Corolla mı derken senin arabandan bahsetmiyorum. Yani Allah Allah. Arkadaşlar gerçek hayattaki arabası Toyota Corolla, hemen laf attırmıyor.
Bu araba var ya
E kardeşim bir M üç yani bu. Allah Allah.
Ne yapayım yani?
Ya sus artık, sus. Allah Allah.
<chuckles>
Ne getirdi?
<laughs> Sus artık ya. Arkadaşlar keyfi olarak roleplay yapmak istiyoruz bugün. Eğlenmek istiyoruz. Bol bol eğleneceğiz bu bölüm. Zaten aklımızda mükemmel şeyler var. Kalk kardeşim ayağa. Bunları böyle kamera arkası gibi düşünün. İyi kanka, maşallah var arabanın. Arabayı biz güzelce yıkadık. Oğlum yeni boya attığınız arabayı niye bu kadar tozlu bıraktınız? Boyasına bir şey olacak Allah korusun. Getirseydin direkt motorunu mekaniğini hallederken. Yine bir silin arada kanka dükkanı.
Ya, ne bileyim.
Dükkan sizin çok tozlu ya. Orayı bir...
Tozlu yapacak bir şey yok.
Kimin bu Ekin, senin mi?
Ben Yo, benim değil ya.
Lan ne ne oldu oğlum? Ekin de o kadar zengin değil ya.
He, vallahi ne bileyim bir yavşağın birini gördüm de kusura bakmayın gitmek zorunda kaldım.
O kadar değiliz ya. Bu araba var ya sürekli senede bir kere patlıyor aslında. Bu adam uygun fiyata verir bu arabayı. Alırım dersen benim için sıkıntı değil dersen.
Ya kanka işte bu dönüşümlerin de en güzel muhabbeti o ya. Karbon tavan falan. Abi arabayla sürekli kaza yapıyorsun. Araba proje arabası olduğu için Ömer. Geri toplayabiliyorsun.
Senede bir patlıyor diyor oğlum.
Hayır oğlum tam.
Ya işte ama uyguna alacaksın, uyguna vereceksin. Hani bununla bir pek bir şey yapamazsın.
Aynen. Ekin.
Oğlum ama
Efendim?
Al git de eski bini burada mı bırakacaksın? Niye arabayla geldin?
Aynen bu kalsın, üstünü kapatayım.
Tamam iyi.
Kalsın burada.
Köşeye köşeye çek köşeye.
Dek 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 dekora yatsın diyorsun ha.
Kalsın bir şey olmaz ya.
Ha, dekora yatsın. Arabayı yenildin mi?
Hatta anahtarı da sana veririm, sende dursun.
Bir dakika dur dur. Yeniledin mi? Oo, içini falan filan döşemeleri yenilemiş.
Yani bir şeyler yaptık ya.
Ya Yıldız Tilbe'yi mi alsın oraya? Sen de ayrı bir kırıksın ya.
Sen anahtarı yanına al Ekin.
Anahtarı yanına al, sen üstünü kapat kanka. Eren gelsene.
Biz de çıkacağız çünkü.
Hı.
Abi anahtarı bize verse de olur.
Gel gel.
Sabah çekeriz falan lazım olur yani.
Ya bak Furkan.
Adam gece alır oğlum arabasını. Ha, söyle ne oldu oğlum?
Furkan. Furkan bak yemin ediyorum elimde kalacaksın.
Efendim?
Psikolojim zaten bozuk.
Hani yani lazım olur.
Bak zaten psikolojim bozuk.
Tamam.
Eren, sen geçen benim evime osurduğunu niye böyle marifetmiş gibi anlatıyorsun burada?
Ha söyle.
Ayıp değil mi?
Kardeş aman ey la bir koydum var ya.
Ya bir sus.
Üf.
Tamam, edepsiz muhabbetini kapat pislik herif. Ben hiçbir zaman şey yapmam, böyle şeyler yapmam.
Allah Allah. Neyse.
Ben temiz bir insanım, tamam mı? Allah Allah ya.
Tabii tabii canım.
Canım sen şunu al.
İyi ya ne yapıyoruz? Dikiliyoruz mu burada beyler artık
Eyvallah abi.
Ya ne
Yatalım.
çıkalım.
bileyim.
Ay yatalım demişim. Dağılalım işte.
Ben bir de acıktım yani biraz.
Ya kimle yatacaksın Ömer? Bak pislik.
Yok kanka.
Tövbe
Allah'a emanetsiniz, ben kaçıyorum.
Ya
estağfurullah.
Aklıma <chuckles>
görüşürüz kanka, görüşürüz.
Allah'a emanet hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Oğlum para mı verdin çocuğa? Vermeseydin lan, senden para mı alacağız Ekin ya?
Aman, sana vermedim sonuç olarak.
Alacağız tabii oğlum.
Furkan'a verdim ben.
Alacağız tabii. Sen bizden almıyor mu değil mi Ömer? Bizden alıyor.
<chuckles> Yani usta ondan alma bundan alma nereden kazanacağız?
Ay, kendi arabası olsa neyse güzellik yaparız da müşteri arabası
Aynen öyle.
İki katını almak lazım aslında da işte neyse.
sonuçta.
Şş, Furkan al bakayım şu Ömer abinin yatacağız matacağız diye.
Efendim abi.
Anlamıyorum.
Ben
Sen bunu eve bıraktığına emin ol da bu geceleri zaten bir şüpheleniyorum ben bundan bir şeyler yapıyor.
Defolsun gitsin kendi başına yatsın.
Ya bırak.
Oğlum şu motorun da motorun da bak üstünde yük taşıya taşıya fark ettiniz mi?
Ya girene kadar bekleyeceğim.
Ayak basma yeri eğilmiş.
Bu arabayı çalıştırayım bir az bir şey yapsın kendine gelsin.
Isınsın.
Yamultmuşlar motoru, anasını ağlatıyorlar. Şirket arabası ya anasını satayım.
İyi atlayın gidin hadi, atlayın gidin. Kayın eve ufaktan.
Hadi bin lan. Hop.
Gel sana bir marifet göstereyim bin abi.
Oğlum bak yavaş sür hadi.
Eren yürü senin eve doğru atlayak ya ufaktan.
Az bir şey yapsın ya, kendine gelsin. Bunu sabah getiriyorum böyle. Aslında bunu getirmesem de olur kardeş ya.
Kanka ev.
Benim ev yakın biliyorsun.
Ya şimdi ben sana söylemedim, Ömer söyledi de. Abi benim bildiğin araba ısınsın.
Heh.
Kanka.
Tamam. Heh.
Ya benim evi dün bayağı pisletmişiz. Yarın bir temizlikçi abla falan gelsin. Ufaktan bir evi temizlesin diyecektim.
He.
Senin evde kalalım bugün. Sana söylemeden geliyormuş gibi olalım da.
Olur olur da şey diyeceğim ya. Evde benim yiyecek falan bir şey yok. Aslında ben de dışarıda yemeyi düşünüyorum. Karnım aç. Şu bizim gazinonun orada bir dayı vardı ya. Bir gitsek de orada bir ekmek arası bir şeyler mi gömsek?
Vallahi iyi olur. Soğanlı olsun benimki. Sumaklı soğanlı. En sevdiğim.
Baba o zaman şey yapalım ya. Orada yiyelim çünkü eve de bir
Ufaktan gel geri gel geri. Bir de kola istiyorum. Bak kola ve ayran. İkisini aynı anda içmek istiyorum. Yani ikisini karıştırıp değil.
Ee, baba öyle yapacağız.
Hani mesela geğiresim geldi, kola içeyim. Oğlum ben acıkmışım bu arada gerçek hayatta arkadaşlar. Videoda <laughs> yemek yiyeceğim. Hepiniz tabii videolarda yemek yiyerek izliyorsunuz.
<laughs>
Bayağı bir acıkmışım. Niye gitmiyorsun kardeşim? Deli misin sen? Allah Allah.
Sana ne oğlum?
Oğlum akşam güneşte gün batımı da harbi ayrı bir güzel ya. Oğlum bu ışık kaç dakika lan?
Ne lan?
Neden herkes burada şikayetçi?
Oğlum bak vallahi şimdi geçeceğim ha.
Kamerayı da yeni eklediler herhalde buraya. Dur geçme oğlum, dur, cezalar geliyor.
Oğlum çekin lan sağa. Çekin lan.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan? Kaçayım herhalde.
Mahalle yine aynı da kardeş.
Aynen.
Şöyle bir sağa sola bakarak ben de geçiyorum ya artık.
Lan dur dur dur, kamera var kamera var, dur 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 dur.
Ya geç kardeş, ne yapacağım? Gelirse gelsin ya aman.
Eren dur ya, zaten boğazım tıkandı ya. Şurada su var, suyu içeyim mi la? Açılmamış.
İç.
İyi tamam.
Diyor, iç iç temiz su. Arabaya koyuyorum kardeş işte bak böyle zamanlarda lazım oluyor.
Ya Ömer yok mu? Bana saçma sapan arabalar atıyor kanka.
He.
E otuz Station Wagon mu ne, kafayı ona takmış. Alacak herhalde bu gidişte. Onun da bu aralar araba yok ya. Motorla gidip geliyor. Senin benim arabayı kullanıyor.
He, ha yandı.
Eski model arabaları kafayı takmış kanka bak.
Evet.
Sen zamanında problem yaşamış adamsın eski model arabalardan. Aldırmayalım bence. Hiç parası boşa gitmesin. Oğlum tüm ışıklara takıldık Eren, açlıktan öleceğim la.
Ne kardeş tamam.
Allah Allah.
Vallahi ben de öleceğim açlıktan ya.
Oğlum Eren yalnız var ya, arabaya her baktığımda maşallah diyorum ya. Abi sıfır gibi içeride. doksan bin kilometredeki araba. Koltuklarında ezilme büzülme yok. Sıfır kokusu hala içinde. Yine mi kırmızıda geçtik lan biz?
Yo baba.
Tüm kırmızılara takıldık yine.
He kırmızı.
Lan lan lan!
Lan ananı.
Ne
Ya
Lan
oldu lan?
çekse.
oğlum ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ananın amı. Lan in lan in lan.
Oğlum ne oldu lan? Adamlar nerede?
Oğlum durmazsanız böyle olur işte ya.
Lan siz ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Ne yapıyorsunuz oğlum? Bir tane daha adam vardı lan sanki.
Ya salaklar ya.
Abi ne oluyor bunlar?
La al işte ya.
Senden mi kaçıyordu ya?
Ya kardeşim ya kaçıyorlar ya.
Aa gel burada diğeri de.
Lan oğlum koşun lan.
Oğlum adam oraya fırlamış lan.
Ambulans arayın. Alo.
Abi.
kırk üç kırk. Acil bulunduğum mekan ambulans.
Oğlum bu adamlar ölmüştür lan.
Abi iyi misin abi?
Direkt ölmüştür.
Oğlum adam can çekişiyor Eren, ambulans ara ya.
Aykut.
Baba tamam tamam ara. Amirim sen çağırmadın mı ya? Ben arıyorum dur bekle.
Çağırdım çağırdım, geliyor geliyor şu an geliyor.
Oğlum ne oldu lan öyle birdenbire ya?
Ya oğlum ya. Ya plakasız motorla geziyorlar. Kovalayınca da böyle.
Abi.
Ya abi bu arabanın haline amına koyayım ya.
Abi bunlar senden mi kaçıyordu ya?
Akşam akşam
Vallahi bile
Ya evet
kaçıyorsunuz
ağzın burnun tadı kaçtı
kardeşim ya.
cezası bize patladı ya.
ya.
Ya vallahi plakasız motorla geziyorlar.
Ahmet bin şu arabanın kaputunu bir aç kardeş, kurban olayım. Araba hararet mi yaptı, ne yaptı anlamadım ya.
Abi ne oldu bu arabaya ya? Ulan yemin ediyorum. Nerede?
Şu kaputu bir aç kardeş.
Abi bunlar uyuşturucu mu taşıyor?
Şu kaputu bir aç.
Ne taşıyordu bunlar ya?
Yok yok ya, plakasız motorla geziyorlardı.
Abi ne arabası ne diyorsun? Çağırın şu ambulansı, ölüyorum.
Ambulans çağırın ölüyorum diyor ya.
Ne ambulansı, ne anlatıyor bu?
Geliyor lan geliyor.
Oğlum kapıya da olmuş lan Eren.
Susun lan.
Kapıya bak lan.
Kaputu bir aç baba, bir aç.
Eren basıyorum açılmıyor lan.
Amına koyayım, bu da açılmıyor ya. Aa, akşam akşam. La bir yemek yiyecektik. Şimdi dövsen suç, dövmesen suç. Al araba gitti.
Abi sen olaya şahitsin değil mi? Mala kasten zarar vermeye girer herhalde bu.
Tabii ki canım, kaza yaptılar ya.
Sen bir sen bir rapor mapor tut ya.
Ya abi derdini öleceğim diyorum, öleceğim, öleceğim.
Arabayı götürelim Eren, araba motoru.
Derdini sikeyim senin.
Lan ne anlatıyor bu ya?
Ha, yerde yatıyorsun zaten, belanı buldun Allah'tan.
Ya kardeşim.
Şimdi benim canımı sıkma.
Abi sen şunun bir üstünü kontrol etsene. Bunun üstünden kesin bir şey çıkar. Abi ne oldu bu arabaya ya? Abi Allah'ını seviyorsan bizi kurtar bu durumdan ya.
Vallahi kardeşim.
Not tut, bir şey yap. Ee, gerekli mercilere ilet. Yani şimdi bu adam mı bizim şeyimizi karşılayacak ya?
Yok yok, zaten zaten ben hepsini şu an plakalarınızı alıyorum.
Keşke kovalamasaydın
Tabii ki tabii ki evet.
Arabanın da amına koyayım.
abi ya. Biz seni gördük zaten ya.
Aykut ses ver lan. Aykut.
Arabasının da amına koyayım,
Kardeşim ben zaten onların tüm T
Abi ambulans nerede
motorunun da.
C'sini M C'sini Ya
kaldı ya? Bunlar da ölüp gidecek.
Arabaya bir de maşallah diyordun Ahmet.
gelin.
Senin maşallah dediğin arabanın da amına koyayım. Ah, araba boku yedi amına koyayım. Ah.
Tamam, sakin sakin olalım arkadaşlar.
Sakin oğlum dur lan, bana sinirlenme ya.
Koltukları, koltukları güzel arabamız. Hayırlı olsun. Koltukları güzel arabamız.
Sakin olun.
Sakin ol dur tamam abi.
Ben aldım plakaları, T C'leri. Eee, sizin de bilgilerinizi alacağım.
Motor da gitti bunu ya.
Bir saniye.
Tamam abi tamam, sıkıntı yok. sıfır beş yüz otuz altı altı yüz yirmi beş altı yüz on dokuz yetmiş altı on altı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam abi sen aldın.
Tamamdır.
Eren.
Polis kardeş, nerede bu ambulans?
Ya.
Ya kardeşim sus ya.
Kardeşim ölüyor benim orada.
Amına koyayım arabanın ya.
Geliyor ya.
Gel gel şu araya gir, araya gir. Araya gir.
Resimlerini bir çekeyim bari ya.
Hop.
Çek resmini abi, dur ben de çekeyim, çık oradan. Ne olur ne olmaz şimdi ya. Polise güvenimiz tam da. Çıksana kanka önünden. Dur.
Bunun bu kapı, kapı kardeş acaba göçük, boyasız göçük olur mu ki ya?
İmkanı yok. Oğlum çamurluk gitti. Çamurluğu görmüyor musun? İçeri girdi.
O çamurluğun amına koyayım. Kapı kardeş, kapı önemli ya. Kapı değişen olduktan sonra arabanın gö- yüzüne bakılmıyor ki.
Oğlum kaput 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 değişen olsa var ya.
Çamurluğun anasını sikeyim.
Kaput düzelir gibi ya. Eren. Bunu satalım kanka.
Amına koyayım böyle işin ya. Vallahi var ya.
Şş, bana bak. Ne yapacağız? Bu araba yürümüyor, çalışmıyor da.
Kardeşim.
Buyur abi.
Kardeşim arabanızı iterek biraz ileri alırsanız, eee, biz kendi trafik çekicimizi çağıralım isterseniz.
Bakarız ya.
Ya yok abi, gerek yok.
Abi benim kendi çekicim var. Ben çekiciyim zaten de. Araba kalsın böyle. Ben bu arabayı itemem abi. Jant mant kırıldı, bu araba büküldü. Ben kendi çekicimi arayayım gelsin şimdi.
İ yani kaldırımdan değil de biraz geri veya itebilirsek yola itelim çünkü
Ya abi tamam iteceğiz ya. Yola mı itelim, ne yapalım?
Tamam biz hallederiz abi.
Az ileri alayım şunu be.
Tamam yani biraz ileri veya çünkü kapatmayalım böyle.
Eren el freni salsana. El freni sal. Bin el freni sal abi.
Biz arkadaşları alıp bir karakola geçiyoruz.
Tamam. İn aşağı Eren.
Eee, sizin bilgileri aldık.
Tamam.
Tamam.
Doktor kardeşimin durumu nasıl?
Tamam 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 bırak bırak. Can sıkıştı baba, can sıkıştı bırak.
Yeterli, tamam. Ben size ulaşacağım. Merkezden sizi çağırırlar. Eee, bilgilerinizi alırlar.
Abi senin isim neydi?
Saadet.
Saadet abi. Allah'ını seviyorsan bana bir numaranı verir misin? Ben sana bu tamam.
Yaz kardeşim.
Bireysel olarak da bir ilgilenirim.
beş yüz otuz altı.
Evet.
altı yüz otuz altı
Evet abi.
üç yüz seksen dört yirmi dört.
üç yüz seksen dört yirmi dört. Tamam abi, ben senin numaranı kaydediyorum.
Tamamdır kardeşim.
Abi bizle ilgilen, gözünü seveyim.
Ya
Bak sen işinde gücünde ülkemize
Tamam tamam. Bir problem olmaz. Zaten sizi de en fazla iki gün içinde ararlar.
ya ya bu adamlar bizim borcumuzu öder mi yani sence? Bir devlet bize bir sahip çıksın.
Ya ödemese bile akrabalarından bir tarafından bir yerden sökeceğiz
Yavaş.
Bu niye açmıyor ya?
alacağız yani.
Abi tamam, bizim şeyimiz karşılansın mı?
Bu niye açmıyor ya?
Abi tamamdır abi, tamamdır.
Ben şu lavuklarla bir ilgileneyim kardeşim. Siz burada durun da.
Eren kimi arıyorsun?
Ya alo. Telefonu niye açmıyorsun sen ya? Ha daha yeni gitmedin mi dükkandan ya? Ya git şu çekiciyi dükkandan al gel kardeş ya. Kaza yaptık. Eski dükkanın oradayız. Şu bizim dayının yerindeyiz ya. Daha, daha gel diyorum gel. Al çekiciyi gel de arabaya ne olduğunu görürsün gelince ya. Tamam hadi hızlı hadi.
Üf, yaslan şuraya ya.
Ya Ömer'i aradım kardeş ya. O da yok arabaya ne oldu? Yok ne oldu? Arabaya şey canı sıkıldı arabanın.
Araba pert oldu ya. Yemin ediyorum araba pert oldu.
Arabanın anası sikildi arabanın. Araba pert mert olmadı. Arabaya götten girdiler.
<laughs>
Çok oldu kanka orada kes amına koyayım.
Kalsın kalsın. Eren Allah'ını seversen kalk şu yerden kardeşim ya. Bak bir daha hasta olacağız. Zaten gecemiz bok gibi oldu.
Abi sus ya.
Bir de senin hastalığını kim çekemem mi?
Ne hastası amına koyayım ya.
Dur oğlum söylenme, tamam olacağı varmış bizden yani. Yaşanacakmış. Heh geldi zaten. Yavaş yavaş hop hop. Tamam gel aşağı atla gel ya. Eren.
Kasayı indir Ahmet ya.
Tamam ben indiririm kasayı da bana bak. Arabayı bir geri itmemiz lazım.
Heh.
Atla gel atla gel hadi ya.
Kardeş şu kasayı indir de ben şu el frenini bir indireyim ya.
El freni indir, ben de iteyim şu arabayı ya. Tamam kasayı ben mi indireyim?
Selamünaleyküm. Oğlum ne oldu lan?
Ya kanka dur, zaten canımız sıkkın ya. Vallahi şöyle aleykümselam.
Arabayı bir itelim de kasayı indiririz. Bir Ahmet önden bir el atın ikiniz de.
Dur atıyor, itiyorum, itiyorum bekle.
İ- İkiniz de ittirseniz de şu arabayı. Ben de şu kasayı indireyim ya. Akşam akşam yemin ediyorum var ya, aldık başımıza sıkıntı ya.
Ömer dur bekle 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 yavaş yavaş yavaş.
Oğlum dumanı. Ya var ya.
Yavaş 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 kardeş jant zaten sıkıntı. Ömer sen çekil bir.
Dur dur ittim aha.
Direksiyonu çevireyim baba dur dur tamam daha etme baba jant kırıldı zaten ya.
Ah tamam.
Buna koy bir de jant derdimiz çıktı ya.
Arabayı nasıl döndüreceğiz Eren? Direksiyonu çevir ya.
Oğlum ya.
Baba çevirdim ya.
Direksiyonu çevir, ittiriyorum ben, ittiriyorum dur.
İttir ittir.
Tamam. Amına kodumu.
Aa, aa, tamam lan.
Köpek ölüsü gibi ama.
Oğlum var ya.
Aa. Oğlum arabayı kaldırmak kimin fikriydi lan?
Of.
Ulan var ya.
Baba yapacak bir şey yok jant zaten eğildi. Araba baksana
Jant kırık ya o
Abi gö- gözüm
çamurluk mamurluk
yüzden gitmiyor.
görmüyor, gece gece vakti ya.
içine girdi.
Yükle hadi.
Aha dur şunu alayım.
Jant kırık olmasa daha kolay yapardık kanka.
Çamurluğa falan girdi oğlum. Lastik mastik de gitti o mecbur.
Oğlum tampondan değil az geriden ayarlayacağım şunu dur. Heh. Ulan zor bela bağladık ya. Abi dur tüm gücüm içeyim oldu ya.
Trafiği de rahatlasak vardı.
Çek hadi çek.
Lan ya siktir git şimdi ya. Akşam akşam. Lan akşam akşam size mi uğraşacağız?
Lan tamam tamam lan oğlum.
Siktir git lan. Lan! Amına kodumun oğlu.
Oğlum lan lan.
Ha, siktirin gidin lan. Orospu çocukları.
Oğlum bir şeyin var mı lan?
Ya baba adam akıllı bir hadi şu arabayı büyüklüğe gidek ya.
Ya tamam tamam boş ver boş ver çek çek hadi çek.
Akşam akşam aksiyon yaşıyoruz.
Çık oradan Ömer, çık oradan, çık oradan ya.
Gel gel bana yok, değmiyor değmiyor.
Oo iyice vallahi var ya.
Anası ağladı arabanın.
Aa, arabanın var ya anası ağladı ha. Tamam değil mi la? İçinde mi geleceksin sen?
Tamam tamam baba.
Oğlum gel, bir sakatlık olmasın.
Yapacak bir şey yok kardeş, mecbur. Yok baba sür sür araba kayar mayar ya.
İyi tamam iyi.
Belli olmaz, araba sıkıntıda zaten.
İyi atlıyorum hadi.
Lan ne var lan?
La.
Bas siktir git.
Siktir git amına kodumun çocuğu. Allah Allah. La siktir gidin ya. Siktirin gidin la. Allah Allah.
Lavuklar ya var ya, herkes ayrı bir dert anası.
Ekin'i aradınız değil mi?
Aradık aradık, haberi var ama yani başka dükkan falan bir şeyler dedi, anlamadım.
Arabayı indirelim oraya. Ya tamam oraya bir indirelim arabayı da sanayiye çekelim arabayı.
Bakalım. Nasıl oldu usta, anlatsana bir ya.
Ya Ömer dur şimdi ya. Bir de sana vallahi bile derdim anlatamayacağım. Motorcu iki tane piç.
Oğlum özet geç lan.
İki tane piç geldi arabayı vurdu kanka ya.
Dur nasıl vurdu oğlum durduk yere?
Vallahi bile akşam akşam tadımız tuzumuz kaçtı oğlum. Ne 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 nasıl oldu? Vurdular işte arabaya. Allah Allah.
Allah Allah. Çok mu hızlılardı?
Abi olacağı buydu zaten ya. Ya yok bayağıdır hayatımızda bir şey olmuyordu. Böyle şey olmasını bekliyordum zaten ya.
Ya vardır her şeyde bir yer, bakalım.
Allah'a şükür gelebildik ya. Ekin nerede?
Vallahi ya.
Burada mı?
Bilmiyorum ki, kapı açılsın bakalım.
Almış o eski beni burada herhalde. Dur şuraya hayırlısıyla bir dönebilsem.
Girmez girmez.
Dönerim oğlum ben.
Ya kasayı sürteceksin şimdi.
Sürtmedim oğlum bir yere, dur tamam. Şu kasayı da indireyim de aşağı ineyim ya. Lanet olsun ya. Eren kancayı saldım ufaktan sal arabaya. Halletmişim bile.
Tamam tamam baba bakalım. Az daha gider dur bekle. Baba yeter. Zaten araba zaten gitti bir kere de.
Bana bak. Oğlum dur, sen arabanın içinde öksürdün mü lan? Duman hep sana geldi. Dedim sana bizde geldi ya Eren. Bana bak. Su getirelim mi?
Ya aman baba yok boş ver ya. Şu arabayı biraz biteyim. Ömer gel bir yardım et.
Dur dur geliyorum.
Ömer yardım etsen adama. Ekin anahtar eskimin üstünde mi?
Efendim?
Ahmet çekil Ahmet.
Üstünde üstünde.
Kanka dur şunu bir alayım ben. Şunu bir alayım buraya getir. Geri mi alayım bunu Ekin?
İçeri al ya, içeride dursun.
Tamam.
Yardım edin beyler. Hadi, hadi. Hadi.
Hadi ittir hadi.
Aldım ben bunu buraya. Hadi çekin şunu ya. Kalsın burada Ekin.
Anca gidiyor anca.
Alacak baba, yapacak bir şey yok burada ya.
Ekin.
Kaputu açsanıza, bu duman neyin dumanı ben
Kapı, kaput
Kaput açılmıyor, açılmıyor işte,
anlamadım.
sıkıştı baba.
açılmıyor.
Bu radyatör radyatör şeyi hortum büyük bir ihtimal yerinden oynadı, o radyatör hararet mi yaptı ne yaptı anlamadım.
Bir Patlamıştır patlamıştır.
Ya ne olduysa oldu, bir şeyler oldu.
Bir şey oldu buna da.
Bu araba motorda da sıkıntı var.
Kaput sıkışmış, sen buna artık bakacaksın yarın ya.
Motorda su mu kaçırıyor artık, yağ mı patlattı alttan. Çok sert darbe aldık. Yana kadar girdi arabanın ya. Kaputtan girip yana nasıl sekti anlamadım. Çocuklar kaputa vurdu biri.
Abi pezevenkler bize vurunca ben de sağa kaydım gittim direğe sürttüm arabayı ya. Ön tarafa zaten ha bak tamponun o şeyi pezevenklerin eseri. Kapı da benim eserim. Bilmiyorum artık arabaya ne oldu. Motorda bir şey yoksa araba kaportalık.
Sizde bir şey yok değil mi?
Ya mekanikte fazla bir şey yoktur ya.
Siz iyisiniz, sizde bir şey yok.
Ya.
Yok bende bir şey yok ya.
Abi.
Yok da işte. Ya günümüz zehir oldu.
Hadi kapatak artık geceyi ya. Ekin sen arabayı oraya çektim ama sen arabayla eve gideceksin değil mi?
Ben giderim. Bırakırım. Siz nasıl gideceksiniz? Çekiciyle mi?
Çekiciyle gideriz ya biz sıkışa sıkışa, bir şey olmaz.
Çekiciyle gideriz. İyi. Kanka biz gidiyoruz o zaman ya.
Yapacak bir şey yok ya, sıkışa sıkışa gideriz ya.
Aynen hadi Allah'a emanet. Vallahi çok uykum falan geldi.
Ömer sen bana yakın oturmuyor muydun?
Aa, aynı iki yüz sokakta oturuyorum kanka.
Ya gel ben bırakayım. Niye sıkışa sıkışa gidiyorsunuz?
Yo fark etmez, gideriz çekiciyle ya. Eren'i kucağıma alırım.
İyi ben gidiyorum vallahi.
Yok yok, gel ben bırak.
Ekin teşekkür ederiz kanka. Gece gece yorduk, hakkını helal et.
Rica ederim.
Yani atla kardeş gidek ya. Vallahi billahi.
Ömer bir iki dakika şunun altına bakayım, bir şey damlıyor mu ediyor mu?
Kafam vallahi billahi bir dünya oldu ya. Eren yemek yiyeceğim mi lan, şu kasada kalksın da gidelim. Bu da amma yavaş kalkmaya başladı. Ekin'e diyeceğim ona da baksın ya.
Vallahi yemek bilmiyorum kardeş, eve gidek de eve söylüyor ki olmazsa. Geri geri gitme oğlum, çevirsene burada arabayı.
Doğru diyorsun ya. Dur diğer kapıdan çıkarız ya. Unuttum. Açık mıdır orası?
Bilmiyorum ki kapattılar mı açtılar mı kardeş, onu da düşünmüyorum ki ya. İyi açmış bari.
Şu herhalde şu tofaşçı var ya. Tofaşçının dükkanı ya.
Bilmiyorum kardeş, eve sür de gidek ya, bir yemek falan yiyecek.
Eve sürek ya.
Halim olmaz. Sen buradan ne iniyorsun? Şuradan düz gitsene. Benim eve gitmiyoruz mu?
Dur Eren yoldan bir tane şu benzinlikten iki tane soğuk sandviç alayım da onu yiyek la bari. Olur mu?
Ya kardeş eve gidek de evde söylerim diyorum ya, sen ne yapacaksın?
Oğlum eve bir saatte giriyor. Geçen benim sipariş verdim gece iki tane hamburger. Burger King'den. Tavuklu köfteli menü. Gecenin tam on birinde söylüyordum. Tam kapanmadan önce yani on buçuk gibi. Son anda siparişimi iptal ettiler. Mideme oturdu ya. Vallahi bir.
Tamam abi hadi hadi kardeş, ben şu an amınım şu an sipariş, sipariş maceranı.
İki dakika marketten soğuk sandviç. Ne, neli istiyorsun sen?
Al baba al, ben nelisini falan düşünecek durumda değilim şu an ya.
Hindili alıyorum sana. Hindili seversin.
Al amınım, ne alıyorsan al.
Küfür ediyor bir de bana ya. Ayıp değil mi amına koyayım ya? Arkadaşlar ufaktan eğlenceli bir bölüm yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize cici bakın. Çıkan ekipten birini izleyebilirsiniz. Kısa bir bölüm olmuştur ama çok zevkli olduğunu düşünüyorum. Ekip elinize sağlık. Arkadaşlar güzel güzel bölümlerle sizlerle olmaya çalışacağız. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.